Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Konuya buradan girdim. Bu haftalık görev her salı günü geliyor ve dostunuzla, arkadaşınızla 7 kalp bir anda ilerlemenizi sağlıyor. Yani 7 gün ilerlemenizi sağlıyor dostlar. Bu şekilde sürekli ikinci yan hesabımla, yani oğlumun hesabıyla yaparak bugün arkadaşlığı 5. kalbe çıkardım. Bunun da avantajları var. Bunu sizlere aslında göstermek istedim. Bu değil, şu an bu yeni gelen görevle ilgili bir mesaj. Bu arada ben hani bu mudur diye baktım. Bu değil. Bundan hemen sonra zaten ekrana bildirimi de gelecek ve ömür boyu arkadaş olmuş olacağız Çınar'la. Yani uzak takas kilidini açmış olacağız dostlar. İnceleyeceğiz sizlerle birlikte neler yapılabilir, nasıl yapılabilir diye. Bence oyundaki en büyük yeniliklerden biri. Şöyle arkadaşlık seviyesi yaptığımız zaman zaten Çınar'daki arkadaşlık seviyesinin değiştiğini gördünüz. Evet, ekstra bir 84 gün daha istiyor ekstra kilitlerin açılması için. Ve artık saldırı bonusumuz bir kademe daha ilerlemiş durumda. Normalde 3'tü, şimdi 4 olmuş. Ana ekrana döneceğim. Ardından oyunun bildirimi de, yani hayat boyu arkadaş bildirimi de gelmiş olacak dostlar. Ve bu bildirimden sonra, yani 300.000 yumurtayla birlikte 300.000 XP aldıktan sonra kilidi açmış oluyoruz. Bunu sizlerle inceleyeceğiz. Nasıl yaparız, nasıl avantajlı olur ya da hiç iletişime girmediğiniz biriyle nasıl yapabilirsiniz diye. Bana sorarsanız bu işin en ideal, en doğru tarafı, en kusursuz olan tarafı ayna takas aslında. Onu da nasıl yapacağınızı size anlatacağım. Çünkü iletişim kurmadığınız bir insanla ayna takası kabul ettirmeniz çok daha kolay olacak diye düşünüyorum. Burada gerekli bildirimleri gösterdikten sonra şimdi oyun ekranımıza, ana ekrana geçeceğim ve sizlere bu işin nasıl yapılacağını anlatacağım dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti ve tabii ki Çınar'la uzaktan bir tane takas yapacağım size göstermek için. Evet dostlar, şimdi kalemimizi elimize aldık. Şöyle bir şey. Burada Pokemon'lar kısmına girdiğiniz zaman normal etiket yapıyormuş gibi uzak Pokemon takası olan yapacağınız Pokemon'ları burada etiketlemek durumundasınız. Etiketlediğiniz takdirde Çınar'dan da daha sonra yapıp size bunu gösterebilirim. Şu an yapmadım. Şurada takaslık Pokemon'lar kısmında görebiliyorsunuz. Buradan baktığınızda sizin de hoşunuza gidecek olan Pokemon'lardan, yani 3 Pokemon'dan birini seçip ardından karşı tarafa teklif gönderiyorsunuz. Şimdi iletişim kuramadığımız için oyun içinde diyelim ki hiçbir grupta yoksunuz. Tabii bizim kendi aramızda gruplarımız var. Onun çok daha büyük avantajı var ama grupların olmadığını düşündüğümüz bir senaryoda dostlar buradan uzak takas etiket kısmına giriyoruz ve Pokemon'ları buradan Pokemon ekliyoruz. Örnek veriyorum, ne ekleyebilirsiniz? Şimdi takas yapacak olan arkadaş özellikle Şanslı takas yapacak olan arkadaşın tek bir derdi olabilir. Buradan parlak Pokemon'lar kısmına girersiniz ve efsanevi seçersiniz dostlar. Sizin burada şöyle de şuradan sayı kısmına girdiğinizde buradan aslında tabii ben çok fazla takas yaptığım için dostlar gördüğünüz gibi benim aslında takas yapabileceğim Pokemon sayısı gerçekten çok az. Burada örnek veriyorum. Şu Pokemon'dan bende 2 tane var. Ben oraya birini rahatlıkla koyarım ama burada şimdi karşıdan isteyeceğiniz Pokemon, yani ayna takas mantığıyla isteyeceğiniz bir Pokemon olması için örnek veriyorum. Çok yakın zamanda işte Kuryem'in etkinliği vardı ve Shiny Kuryem oldukça fazla aldı herkes. İşte ben 4 tane aldım, o 5 tane aldı, örnek veriyorum. Abi Kuryem'i oraya koyarsınız. Seçip attığınızda Kuryem'i oraya, karşı tarafta zaten size Kuryem sunacaktır muhtemelen. Ayna takasa düşürüp çok daha kolay takasınızı sağlayabilirsiniz. Ama diyelim ki karşı taraftan işte Azelf istediniz ama sizin ona verebilecek Pokemon'unuz yok. O yüzden bu takası yapamayabilirsiniz. Bu işin bence tabii ki deneyeceğiz ama hiç tanımadığınız biriyle yapacağınız takastaki en sağlıklı takas kısmı aslında bana sorarsanız ayna takası. İşte örnek veriyorum, Dialga, Palkia, Regigigas'ı koyarsın üçünü birden ve Pokemon'lardan birini seçmesini beklersin. Arkadaş Pokemon'u seçecek. Sonra siz seçeceksiniz. Onayladığınız takdirde, yani karşılıklı onayladığı takdirde bu Pokemon takaslanmış olacak dostlar. Yani 3 tane Pokemon seçiyorsunuz. Ardından burada bir sizin seçme kitleniz oluyor ve oradan Pokemon'u karşı tarafa gösterebiliyorsunuz ve karşı tarafın Pokemon'larını da görüyorsunuz. Zaten uzak takas yapacak arkadaşınızın altında şöyle bir simge oluyor. Yakında biz Çınar'la şanslı oluruz. Olmadı item kullanırım ve uzak takas size gösteririm. Aslında şanslı olmasa da uzak takas yapılabiliyor ama bunu ne kadar yapabiliyorsunuz onu bilmiyorum. Yani bu sürekli mi açık, sürekli mi aktif, yoksa yapıp işte aradan zaman mı geçiyor, eksiye mi düşüyor, onu da deneyimlemiş oluruz. Ama ben bunu öncelikle şanslı takasta denemek istiyorum. Aslında şurada bir bildirim var. Yeterli kadar arkadaşlık puanı eklendi, açılır. Aynı anda yalnızca bir tane kullanılabilir demiş. Yani uzak takas isteği talebi Çınar'a gönderdiğim zaman başka birine de gönderemiyorum ve sanıyorum ki 48 saat içinde cevap gelmesi lazım. Bunların hepsini test edeceğiz, deneyeceğiz. Belki de bir küçük short video şeklinde atarım ama bu ön bildirim olarak olsun. Dediğim gibi şu saldırı bonusu ekstra eklendi. Yani ben şu an Çınar'la ekip olduğumda ya da aynı akına girdiğimde artık normalden daha fazla vuracağız. Burada hafiften diğer arkadaşlarla zaten Hayat boyu arkadaş olmak üzereyiz. Tabi bu süreler gittikçe azalıyor. İlla ki dolacaktır. En önce de Çınar'la bitirmek istedim. Tabii ki normalde diğer arkadaşlarla bitirmem daha avantajlı olur. Çünkü biz Çınar'la yan yanayız ama ben daha rahat denenebilmesi açısından bu işi Çınar'la yapmış oldum dostlar. Aslında normal hediyeleşmelerde de bu iş ilerliyor. Tabii ki günlük hediye limiti olduğu için maalesef hepsine yetişemiyoruz. Şimdi bu takas olayı neden çok güzel dostlar? Şöyle göstereyim. Benim bile takasta bulamadığım arkadaşlar oluyor. Evet. Çoğu yerde işte hesabımız var. Çoğu yerde tanınıyoruz ya da işte YouTube'da bir kanalım olduğu için benle iletişim kolay olsa da ve birçok arkadaşla takas yapabildiğim o konuda sıkıntı yok ama benim de bulamadığım, iletişime geçemediğim, ulaşamadığım arkadaşlar oluyor. O yüzden uzak takas olayı gerçekten güzel. Tabii ki bir takas limiti var. Hem günlük takas limitimiz var hem de evet bir 200 bin XP daha aldık. Tabii şu dönemlerde benim XP'ye artık ihtiyacım yok. Çünkü XP'm tamamen dolmuş durumda. Yine de XP geliyor. XP'm benim şeye kadar dolu dostlar. 80 seviyeye kadar dolu normalde ama görevleri yapamıyorum. Yani görevleri yapmaya vaktim olmuyor. Özellikle bu uzun bir hastalık dönemi geçirdim. Hiç çıkamadım. O yüzden görevleri bitirdiğim takdirde yeterli XP'm var. Ve benim görevleri yeteri kadar, yani daha doğrusu seviyeleri yeteri kadar atlayacak XP'm var. Evet, uzak takas olayı bu şekilde dostlar. Zaten bunun geleceğini daha önceden söylemiştik. Nasıl olacağını görememiştik. Ama bu dediğim gibi o Pokemon'ları seçerek uzak takası açık olan arkadaşlarla görüyorsunuz. Bunu aralıksız yapacağız. Yani uzak takas açılan bütün arkadaşlarla biz takas işlemlerimizi yapacağız. Tabii ki normal yakında olan arkadaşlar gibi çok hızlı, çok seri olmasa da ama ömür boyu bekleyen bir şanslı takas olayının bu şekilde bitmesi bizim için de hepimiz için de iyi oldu. Özellikle takas yapamayan arkadaşlar için de çok iyi oldu. Şimdi şanslı Pokemon almak gerçekten önemli dostlar. Şöyle göstereyim ben de şanslı Pokemon'ları. Gerçekten oyunumdaki, hesabımdaki en iyi Pokemon'lar benim şanslı Pokemon'lar. Şanslı Pokemon'dan kasıt ne derseniz, şanslı Pokemon yıldız tozu açısından yarı yarıya. Normal Pokemon 500 bin yıldız tozunda fulleniyorken bu 250 bin yıldız tozunda fulleniyor. O açıdan çok avantajlı. Ayrıyeten şanslı Pokemon'lar minimum 12 12 12 geldikleri için, bu şekilde değil 12 12 12 geldiği için güçlü gelebiliyorlar. Güçlü gelme ihtimalleri çok daha yüksek. Benim 200 işte 68 şanslım varsa bunun neredeyse 100 küsüründen fazlası gerçekten kaliteli, güçlü ve kullandığım Pokemon'lar dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi takip edin ve takas olayını nasıl olduğunu da sizlere göstermek isterim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.